Sen ne yapıyorsunuz? Öyle aynı. Dışarıdaydım. Yeni geldim eve. Yorgunluk var biraz. Bir video çekmek istedim ama o yüzden bir iki dakika video çekeyim, sonra biraz dinlenirim, sonra ders çalışırım. Ders anlamında ne yapıyorum, ne ediyorum? <coughs> Affedersiniz, pardon. Zaten biliyorsunuz integral ve modern fizik, bir de manyetizma kalmıştı sadece. İntegral bitiyor. Alan kısmına geldim. Manyetizmadan da ilerliyorum. Onun dışında hala o prime dönemindeki işte 9 saatlik falan o civardaki çalışmalar hala tam ulaşmış değilim. 6-7'ye düştüm hala. O civarlardayım ama yükseliyorum. Eski halime yakalayacağım. Hatta daha iyisi olacağım. Başka başka başka. Maalesef ki şu 3-4 gün içinde yani Twitter'a bir yılda girdiğim toplam sayıdan bir 10 kat daha fazla girdim şu 3-4 gün içinde. Yani bir yanım diyor siktir et boş ver bak önüne ne konuşacaksın diyor. Bir yanım yani kanal senin, istediğini yap konuş. Çünkü şimdi susarsan ileride susmaya mahkum kalacaksın diyor. Bence diğer yanım haklı. O yüzden yine konuşuyorum. Benim kanalım, istediğimi yaparım. İstemeyen izlemeyebilir. Yani ben bu açıklamayı neden yapıyorum onu bile bilmiyorum. Neyse siktir et. Yani her şeyden haberdarsınızdır diye düşünüyorum. Yani biraz düşünüp işte üstümüze düşen ne? Bunu konuşmamız lazım bence. Bir boykot kampanyası başlatılmış. Ben şahsen destekleyeceğim bunu ve yani ona göre davranacağım. Sizin de desteklemenizi öneririm. Onun dışında ne yapabiliriz işte yani. Sokağa çıkıp normal şiddete başvurmadan yürüyüşümüzü yapmak, sesimizi duyurmak kesinlikle suç değil ve anayasal hakkımız. Yani bunu hepinizin bilmesi lazım ve biliyorsunuzdur da büyük ihtimal. Bu kesinlikle suç değil. Onun dışında yani yapmamız gereken tek şey korkmamak, susmamak. Yani dümdüz tek iki kelimeyle, üç kelime mi oluyor? Sikeyim bana ne. Ilık götlü olmamak. Üç kelimeymiş bu arada. Ilık götlü olmayacağız. Bu kadar. Ilık götlü olmayın. Çevrenizde ılık götlüler varsa ılık götlülüğü bıraksınlar. Bu kadar. Yani süreçten dediğim gibi haberiniz vardır ya da şey çok ekstrem ihtimalle yani bütün gün evdesindir. Sosyal medyayla hiçbir bağlantın yoktur. Tamamen kopmuşsundur. Sadece televizyon açıktır evde. Ve televizyonda da şu siktiğimin yandaş medyaları vardır. Hiçbir şey göstermeyen. O zaman tabii biliyorsundur durumu da ciddi olduğunu, ne kadar ciddi olduğunu bilmiyorsundur. Yani bu yandan bakınca da sosyal medyanın bazen cidden ne kadar büyük bir güç olduğunu tekrardan görüyoruz. Çünkü yani düşünsene, eyleme katılmayan bir adam eylemdeki insanların, bu arada o insanlar da yani yaşıtımız olabilir, küçüğümüz, büyüğümüz hiç fark etmez. Sonuç yani insanlar ve vatanımızın evladılar, bu vatanın evladılar. Ve sosyal medya kullanmayan biri ise orada insanların gördüğü muameleyi öğrenemiyorsa çok büyük bir sıkıntı bence. Yani televizyonlarda yayınlanmıyor, yayınlayan yasaklar falan geliyor, bir şeyler oluyor yani. Ben bile takip edemiyorum artık yani bıktım.
Yani harbiden bu kadar yani. Bıktım. Yoruldum. Her çalışmaya mola verdiğimde yani Twitter'a istemsiz olarak giriyorum yani. Normalde uygulama yok zaten bende. Yani dediğim gibi yılda toplasan 3-5 kere falan giriyorum, anladın mı Twitter'a? Yani Google'ı açıyorum, giriyorum. Yani sinirim bozuluyor oradaki olanlara, eylemdeki olayları görüyorum. Böyle siktiğimin troll hesapları var. Onların yaptığı salaklıkları, o pezevenkleri görüyorum. Affedersiniz, biraz ağzım bozsun yani. Abi insanlar hala olayı bir siyasetçiye bağlı sanıyor. Yani bir siyasetçi yüzünden her şeyin bu hale geldiğini sanıyor. Ama hayır abi işte. Sadece bir siyasetçi değil konu. Ya da mesela Gezi döneminde olay sadece bir iki araç değil, anlatabildim mi yani? Of neyse ama uzattım burada. Konuşursam başım harbiden sıkıntıya, derde girebilir. O yüzden kısa keseceğim. Yani bizim yapmamız gereken tek şey çalışmak. Yani bu videoyu izleyen hiçbir şey, yani Tanrı hiç kimseyi kör kılmadı arkadaşlar bence yani bu videoyu izliyorsanız. Sadece gözünüzü açın. Yani insanlar uyuyor ya da insanlar unutmaya devam ettiği sürece iyi yerlere gitmiyoruz. Yani çevrenizi bilinçlendirebiliyorsanız onunla uğraşın. Yani uyumayın abi, sizin gözünüz açık olsun. Anladınız mı? Yani uf, bizim üstümüze dediğim gibi düşen tek şey çalışmak, çalışmak ve çalışmak. Yani evet boka batmış olabiliriz. Yani evet umut çok az olabilir. Ama yani siz de biliyorsunuz ki biz tarihimizde de millet olarak daha kötü durumlar oldu ve daha kötü durumlardan da kurtulduk biz. Ve yani yine yapabiliriz. Ve belki bizi bu bok çukurundan kurtaracak kişiler de sen ve beniz, anladın mı? Yani bizim üstümüze çok sorumluluk düşüyor. Üniversiteliler, üniversite adayları yani biz ya da üniversitedekiler. Üstümüze çok sorumluluk düşüyor ve bunu yapmamız lazım. Kurtuluş gelecek ve kurtuluşu yani şunu bunu değil de taraf seçmeyen değil de vatanını seven, harbiden çalışmış ve donanımlı insanlar yapabilecek. O yüzden yapmamız gereken tek şey çalışmak, donanım edinmek ve yani harbiden ülkemizi kurtarabilecek duruma gelmek. Bu kadar. Ne desem bilmiyorum. Uzatmayacağım, ders çalışacağım. Zaten 5 dakikalık boş yapmışım. Sadece şunu demek istiyorum. Unutmayın ki umudu kuşatacak bir ordu yok. İyi çalışmalar.